Şimdi buradan Müslüman karşıtı ırkçılık tartışmasında kullanılan kavramları biraz gelmek istiyorum. Sadece tek bir kavramın değil, birçok kavramın kullanıldığını görüyoruz ve belki bu kavramların da bir evrimi var. İslam düşmanlığı, İslamofobi ve Müslüman karşıtı ırkçılık belki bunların en çok kullanılanlarından üçü. Bize bu kavramların farklarını kısaca açıklayabilir misiniz ve siz bu kavramların hangilerini kullanıyorsunuz ve neden?
Evet, memnuniyetle. Şimdi <clears throat> İslam düşmanlığı daha çok teolojik bir temele dayanan, dinsel bir temele dayanan, İslam dininin bir öğreti olması, öğreti olarak, dini, bir din olarak çıkışında teolojik olarak Hristiyanlığa karşı konumlanmasından kaynaklanan ve karşılıklı rekabet den doğan diyeyim bir düşmanlık imgesi ve hissiyatının bütününü tarif eder. Ama bu sadece İslam düşmanlığının karşılığı, İslam dünyasındaki karşılığı da aslında Hristiyan düşmanlığıdır. Yani gavur imajı Türkçe'de bizim e, temelli bir e, karşılıklı bir düşman imgesi tarihsel olarak ortaya çıkmıştır. Bu İslam'ın çıkışıyla birlikte olmuştur. Hristiyanlık İslam'ı bir din olarak görmemiştir. Daha çok böyle sapkın bir öğreti olarak e, tarif etmeye çalışmıştır. Bu rekabet temelli bir şeydir. Tarihsel, geleneksel ortaya olarak ortaya çıkmıştır. Bence İslam düşmanlığını kavram olarak burada bırakmak lazım. Bu olayı tarif ettiğini söyleyerek bırakmak lazım. Daha çok geleneksel, tarihsel bir şeydir. Yani böyle tarihsel olarak düşman imajını oluşturulmasını tarif eder diyeyim. İslamofobi yeni bir kavramdır. yirminci yüzyılda ortaya çıkmış. Daha doğrusu bin dokuz yüz doksan yedi yılında Britanya Birleşik Krallık'ta Rhinemaker Trust diye bir, bir düşünce kuruluşunun, bir think tank'in e, Müslümanların ve Müslüman olarak görülen insanların İngiltere'de e, ve Birleşik Krallık'ta yaşadığı ayrımcılığı rapor eden bir raporda kullanılmış ve tarif edilmiştir. Bu raporda İslamofobi, İslam'a ve Müslümanlara karşı e, olumsuz ve aşağılayıcı düşünce ve nefret olarak tarif edilmiştir. Burada sanki bahsi geçen olgu daha çok böyle subjektif bireylerin öznel e, sorunlarıymış gibi tarif edilir. Kavram biraz problemli bana kalırsa. Fobi kavramını, kavramı içerisinde fobinin geçmesi, fobi biliyorsunuz Latince korku demek. İrasyonel bir korku, rasyonel olmayan bir korku olarak da tarif eder e, olguyu. E, fobinin değişik türleri var mesela. Agorafobi diye bir fobi var psikolojide. İşte sokağa, meydanlara çıkma korkusu ya da bazı insanlar haşeretlerden aşırı derecede korkarlar. Mesela örümcekten korkanlar vardır. Bunun da Özgür bir ismi vardır fobi olarak. Ama İslamofobi böyle bir şey değil. Yani e, bu kavram biraz olayı özünden saptırıyor gibi geliyor bana. E, Müslüman düşmanları, Müslüman karşıtı ırkçılar e, Müslümanlarla böyle ilişki kurmaktan korkmuyorlar. Mesela sokakta Almanya'da e, sık sık örneklerini yaşadığımız bir şey, insanların genç e, ya da başörtüsü taşıyan insanların başından başörtüsünü almaya çalışmak ya da camilere biliyorsunuz sürekli saldırılar oluyor. Bu fobi kaynaklı bir şey değil. Başka bir şey buradan e, mevzu bahis olan konu. Bence İslamofobi kavramı şu anda en yaygın e, olarak kullanılan kavram olsa da çok doğru bir kavram değil. Ama şunu da söylemek lazım. Gerek e, Dynamite Trust gerek de gerekse de Avrupa Birliği'nin e, değişik kurumları bu kavramı kullansalar da bunu son dönemlerde ırkçılığın bir biçimi olarak, İslamofobi ırkçılığın bir biçimi olarak e, tarif ediyorlar. Son olarak e, belki e, Müslüman karşıtı ırkçılık kavramı daha yerinde, bu olguyu daha güzel tarif eden bir kavrammış gibi geliyor bana. Çünkü demin de söyledim, ırkçılık aslında toplumsal güç ilişkisini tarif eder. Olgu da tam buna tekabül ediyor. Belki ileriki e, sorularınızda bunu biraz daha açabiliriz. E, mevzuat bir ön yargı, mevzu bahis olan konu ön yargı ya da bilinçsizlik falan değil yani. Burada çıkar e, çatışması ve bir takım e, sahip olunan bir takım avantajların korunması, bir grubun marjinalleştirilmesi gibi bir durum söz konusu. Bu yüzden e, Müslüman karşıtı ırkçılık e, akademik olarak, ilmi olarak daha doğru bir kavram gibi geliyor. Son bir şeye e, dikkati çekmek isterim, son bir noktaya. Akademik dünyada antisemitizmin sadece bir ırkçılık olmadığı, aynı zamanda bir dünya görüşü olduğu tezi vardır. Bu tartışılır. Antisemitizmi ırkçılığın klasik biçimlerinden ayıran birkaç tane özelliği vardır. Bunlardan bir tanesi komplo zihniyetidir. Antisemit düşünce, antisemitizmin merkezinde olan komplo zihniyeti. İki, ikincisi de antisemitlerin Yahudilere, Yahudileri sadece aşağılık bir ırk olarak tanımlamaları değil, aynı zamanda onlara bir güç atfetmeleri. Yani Almanca'da işte toplumu Yahudileştirme e, çabası içinde olduklarını söyleyen bir şey vardır. Bu klasik ırkçılıkta yoktur. Benzer şeyleri biz, e, bu benzer e, diyelim ırkçılığı aşan benzer bir takım momentleri, benzer özellikleri aslında Müslüman karşıtı ırkçılıkta da görüyoruz. Pegida hareketi mesela e, İslam'ın, Müslümanların Batı, Batı toplumlarını e, İslamlaştırmak istediği, Müslümanlaştırmak istediği komplocu zihniyetle hareket ederler. Müslümanların böyle bir güce sahip olduğunu söylerler. Bunlar, yani bu bahsettiğim momentler antisemitizm benzeri bir şekilde Müslümanlığın sadece bir ırkçılık değil, aynı zamanda sanki dünyada olup bitenleri açıklamaya yetecek bir dünya görüşü e, eğilimini de taşıdığını kendi içerisinde gösterir diye söyleyeyim.